Merhaba arkadaşlar, bugün DsDag Global borsası hakkında konuşacağız. DsDag Global borsası yeni açılan bir borsa ve kendi para birimi var, kripto para birimi bot diye. Yeni kayıt olan arkadaşlara 25 bot veriyor. Davet ettiği arkadaş başına da, davet ettiği insan başına da 15 bot veriyor. Bir de ayrıyetten Telegram airdrop'u var arkadaşlar. İkisini de yapacağız biz. Telegram airdrop'unda da şu şekilde 15 bot veriyor ve 2000 SHIB veriyor. Ve her referansınız başına 2000 SHIB daha artı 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 ekliyor. Yani çok basit aslında. Sadece KYC doğrulaması istediği için biraz zorlanabiliriz. O kadar. Hazırsanız geçelim, aşama aşama nasıl yapacağımızdan bahsedelim. Arkadaşlar standart üyelik prosedürü var. Normal, hiç zorlanmayacağınız bir şey. Girerken e-mailinizi yazıyorsunuz. Normal bir siteye üye olur gibi üye oluyorsunuz. Sonra bu sayfaya geliyorsunuz. My Account. Üye olurken aşağı bırakacağım referans numarasını girerseniz o bahsettiğim 25 bottan yararlanacaksınız arkadaşlar. Eğer girmezseniz o 25 botu alamayacaksınız. Haberiniz olsun. Aşağı yine Telegram bot adresini de koyacağım. Airdrop adresini. Oradan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar üye olduk. Geldik buraya. ID Verification diyor. Giriyoruz. Burada standart kimlik doğrulamamız aslında çok artı bir şey yok. Sadece bizden ekstra yapmamızı istediği bir tane şey var. O da kimliği çenemizin altında tutup, yani hangi kimliği verdiysek, sürücü kimliği mi yoksa Türkiye Cumhuriyeti nüfus cüzdanı mı, onu çenemizin altında tutup selfie'yi o şekilde çekmemizi istiyor arkadaşlar. Ekstra istediği diğer borsalardan sadece o var. Burada telefon doğrulamamızı yapıyoruz. E-mail doğrulamamızı zaten ilk başta istiyor. Google Authentication doğrulaması istiyor. Çok zaten basit bir şey. Yapamazsanız onun da videosunu çekerim. Web sitesi işi bu kadar arkadaşlar. Basit, dediğim gibi standart borsalara üyelik. Zaten bu işleri yapıyorsanız birçok borsada KYC'niz vardır. Birçok borsaya KYC açmışsınızdır. Üyeliğiniz vardır. Benim neredeyse hepsinde var. Çünkü hangisinde kampanya olacak, hangisinde ön satış olacak belli olmuyor. Bütün borsalarda KYC'm, bütün borsalarda parolam vardır, yani hesabım vardır. Hazırsanız Telegram airdrop'una da geçelim arkadaşlar. Tıklıyoruz. Ben yaptığım için böyle bir sayfa karşılıyor. Yok, burada değil arkadaşlar. Aşağı iniyoruz.
Airdrop botu burada arkadaşlar. En başa dönüyoruz. Size ne vereceğini vaat ediyor. 15 bot vereceğim diyor. 2000 tane SHIB vereceğim diyor. Ve de her davet ettiğiniz kişi başına 2000 tane ekstra SHIB vereceğim diyor. Tamam diyorsunuz. Start diyorsunuz arkadaşlar. Katılıyorum diyorsunuz. Ondan sonra sizde burada yapmanızı istedikleri şeyler var. Siteye üye olun diyor. Zaten üye oldunuz, bunu hiç ellemenize gerek yok. Telegram gruplarına katılın. İkisine de katılın arkadaşlar. Ondan sonra retweet etmenizi istiyor Twitter gönderinizi. Az önce gördüğümüz gönderiyi beğeniyorsunuz. Alıntıla yapıyorsunuz arkadaşlar. Alıntıla yapmanızın sebebi de sizden retweet ettiğiniz gönderinin şeyini isteyecek. URL'sini isteyecek. Tekrar yapayım. Alıntıla diyorum. Good job diyelim. Arkadaş etiketlememizi istemedi. O yüzden etiketlemiyoruz. Şimdi bakın. Geliyoruz. Good job yazmışız burada. Hemen bağlantımızı kopyalıyoruz. Burada bizden isteyecek. Buradaki dikkat etmemiz gereken konu da arkadaşlar, burada size bir kelime veriyor. Basit bu da. Mesela radyo demiş. Kapatıyoruz. Bakın aşağıda hangisi radyo? En aşağıdaki sağdaki. Onu tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra sizden siteye kaydolduğunuz e-mailinizi istiyor. Siteye kaydolduğunuz e-mailinizi yazıyorsunuz. Sonra sitedeki username'inizi istiyor. User ID'nizi istiyor. Yani kullanıcı ID'nizi istiyor. O da burada arkadaşlar. My account diyoruz. Bakın aşağıda ID numarası yazıyor. Şurada. Pardon. Açılırsa göstereceğim. Evet. Bu. Kopyalıyoruz. ID'mizi de buraya yazıyoruz arkadaşlar. Sonra retweet ettiğimiz gönderiyi istiyor. Retweet ettiğimiz gönderinin linkini yapıştırıyoruz. Bundan sonra sizden Twitter yok. Bu Twitter username'inizi istiyor. Evet. Bu da retweet ettiğiniz gönderi. Fark etmez. İkisine de aynısını yazabilirsiniz. Çünkü ikisi de sizin profilinize ulaşıyor. Evet, katıldım diyorsunuz. Katıldım. Twitter adresine de katıldım diyorsunuz. Bundan sonra done diyorsunuz. Size bir tane referans Telegram bot adresi veriyor. Bu kadar arkadaşlar. Aslında çok da bir zorluğu yok. Bu işlere aşina olan insanların 2-3 dakikada yardım almadan bile yapabileceği işler. Yani rakam çok yüksek değil aslında. Ben içerik olsun diye çektim videoyu. 15 dolar 20 dolara takribi 15-20 dolar bir para verecekler. Onu da bir iki ay sonra verecekleri için çok cezbedici gelmedi bana. Ama benim vaktim var. 15-20 dolar zaten ülkenin durumu da belli. Dolar yükseldikçe yükseliyor. Benim kenarda hesabım kalsın. 2-3 ay sonra da 15-20 dolarımı alırım. Belki bot da değerlenir o ara. Kendi para birimleri. Hiç bilemeyiz arkadaşlar. Öyle diyorsanız yapabilirsiniz.
Demek istediklerim bu kadar, aklıma ekstra bir şey gelmiyor arkadaşlar. Aşağı airdrop linkini bırakacağım. Web sitesini de bırakacağım arkadaşlar. Referans numaramı da bırakacağım. Referans numaramla üye olursanız 25 bot alacaksınız. Ayrıyetten burada 15 bot artı 2000 SHIB alacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz ekstra bir şey varsa yorumlara sorabilirsiniz. Çekmemi istediğim video varsa Telegram'dan bana söyleyebilirsiniz. Ya da yorumlarda yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.